Herkese selam arkadaşlar. Bugün arkadaşlarım var yanımda. Ve
Yani bize tanıtsana ya.
video çekeceğiz. Top oynayacağız. Siz de bizi kameradan izleyeceksiniz.
Şuraya bırakacağız kamerayı.
Bu dünyanın en yaramaz çocuğu Ebrar.
Güneş var ya seni.
Bu da dünyanın en akıllı ve en uslu çocuğu Nilsare.
Yuh, bana akılsız diyorsun, ona akıllı diyorsun.
Çünkü
Sensin akılsız.
Şimdi bilmiyor.
okuma
Arkadaşlar bizi izleyin.
Arkadaşlar bizi izleyin.
Maça başlıyoruz.
<laughs> Ya arkadaşlar haksızlık yapıyor mu?
Hayır. Oradan arkadaşlar sizi göremez.
Bu arada burada olmaz.
<laughs> Nilsare kameraya. Nilsare kameraya.
Bu arada ben oynamayacağım çünkü
Ben şöyle dans ediyorum bak. Ebrar'ı yeneceğim ben.
Bu arada arkadaşlar ben izleyeceğim çünkü ben maç oynamayı bilmiyorum yani.
Penaltı çekmeyi.
Penaltı. Penaltı çek.
Ebrar videoyu izlemeyi unutma.
İzlemeyi unutmaz mıyım? Tabii ki de unuturum.
Birisi bizi çekecek video yaparken.
Oy Güneş. Unutmam arkadaşlar, unuturum dedim yanlışlıkla. Unutmam yani. Güneş'in videolarına bayılıyorum. Bu arada televizyonunuz varsa televizyonunuza girin.
Televizyonda açabilirsin. Televizyondan da telefondan
Güneş çabuk deyin. Sonra orada korku evi yazıyor. Ona tıklayın.
Korku Evi diye bir kanal var zaten.
Ona
Eğer kanalıma ilk defa düşüyorsanız adım Güneş. Soyadım Çabuk.
Sen çabuk gidiyorsun değil mi yani?
<laughs> Ya soyadımla dalga geçiyorlar arkadaşlar.
Evet ya, ben bu durumu demiştim zaten.
Bir şey diyeceğim. Ebrar bir şey diyeceğim. <laughs> Eğer bu videoya 100.000 like gelmezse 100.000 like gelmezse korku evine gidiyoruz.
100.000 like gelirse.
100.000 like gelirse dağ kızağına gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, 100.000 like ya da
Ben kazanacağım.
Bence korku evine gitsin. Abone olmayın yani.
Ya hayır ya.
Şaka şaka, abone olun. Ama ben
100.000 like gelsin. Yoksa sizi bu topla döverim.
Evet, ananıza koyar.
Hayır. Ya. Gerizekalı mısın? Ya. Ya.
Aa, senin videonun zamanı gelmişti Ebrar.
Ya Güneş.
Ya dedim işte size bu dünyanın en yaramaz çocuğu diye.
Arkadaşlar bu yaramaz bana vuruyor ve bu yaramaz.
Oo, bana
Arkadaşlar ya bu bana vuruyor. Bu dünyanın en yaramaz <laughs> dayağı yedik. Bu dünyanın en akıllı çocuğu. Yani arkadaşlar ben telefonu alıp kaçayım mı?
Hayır, telefonumu bırak, gebertirim seni.
Bakın 10 like gelsin. Bakın bunu ben Ama benim için bak 10.000 like gelsin.
10 değil, 100.000 like.
Bu telefonu alıp kaçacağım.
Hayır, 10.000 değil, 100.000.
O zaman <laughs> 10 milyon gelsin. 10 milyon.
Bu arada ben hayır, 20 milyon. Ben bir tane videomu bitirdim.
Arkadaşlar takip edin. Bizim eve gelecek. Burada bunu kutlayacak.
Ya
<laughs> Ay.
kanala abone olmayı, like atmayı ve takip edip yorum yazmayı unutmayın.
Bildirimler.
Ya bugünümüz de böyleydi.
Dur, dur, kapatma videoyu.
Görüşürüz.
Videoyu bir şey söyleyeceğim.
Sizi yanaklarınızdan öpüyorum.